Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi size şeyi göstereceğim. Hani şimdi bir yere başvuracaksınız falan diyelim. Size bir dilekçe örneğini koyuyorlar böyle açıklama kısmına ve bunu sisteme yükleyin diyorlar ve imza diye bir seçenek var. Şimdi siz diyorsunuz ki abi ben P D F'e <clears throat> nasıl imza atacağım da sisteme yükleyeceğim? E-başvuru yapacaksınız. Yani, eee, gerçek hayatta bir, bir kağıt vererek sizden kabul etmiyorlarsa paşa paşa şu imza kısmına P D F'e imza eklemeniz lazım. Bunu imzanızı boş bir kağıda yazıp bunu tarayıcıdan taratıp bilgisayar ortamına falan o, o iş anlatırken bile uzun sürüyor anasını satayım. Her neyse ben şimdi size bilgisayarda oturduğunuz yerden bu imza kısmına imza eklemeyi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar ne yapıyorsunuz, tamam mı? Bu P D F dosyasını bilgisayarınızda bir yere indiriyorsunuz zaten. Ben şuraya ekran videoları diye bir klasörün içine atmışım, ne alakaysa. Bakın burada dilekçe örneği. Hatta ondan açıp gösterdim size. Her neyse ne yapıyorsunuz baba? Giriyorsunuz Google Chrome'a. Yazıyorsunuz buraya P D F Word'e çevirme. Giriyorsun, I love P D F var, severim o siteyi. Girdin mi baba? P D F dosyasını seç diyorsun. Ya da seç demiyorsun, o uzun sürecek şimdi. Buradan dilekçe örneğini buraya atıyorum baba. Sonra bunu Word'e dönüştür diyorsun. İndir diyorsun. Ee, onu da benim indirilmiş hali bu. Bunu Word'e dönüştürüyorsun. İlk tıkladığınızda size düzenleme etkinleştir falan olacak şurada. Düzenleme etkinleştir okey diyeceğiniz falan filan. E ne yapacaksınız baba? Word'e dönüştürdük de biz buna imzayı nasıl ekleyeceğiz hala? Hemen baba gösteriyorum size nasıl gösterileceğini. Aa, ne yapıyorsunuz baba biliyorsunuz mu? Gidiyorsunuz imzanızı bir tane A dört kağıdına temiz bir fotoğraf olacak şekilde, e, atıp çekiyorsunuz. Bak ben burada attım çektim bir tane. Normal kağıda, e, attım imzayı baba. Normal çektim. Tamam, bu da mı okey? Bunu ne yapıyorsunuz? Çektikten sonra bilgisayarına atıyorsunuz. Fotoğraf burada. Bunu Photoshop C S altı programı var. Bana şey demeyin lan bir de bir imza için Photoshop programı yükleyeceğiz diye. üç yüz elli megabaytlık bir şey baba. Kullanırsınız işinize yaradıkça dursun bilgisayarınızda. Bunu bunu da açıyorsunuz. Hani bu zor gelirse yani tarayıcıyla gidip kırsal falan yapmak daha kolaysa onu da tercih edebilirsiniz. Açılacak baba şimdi fotoğraf. Açılınca göstereceğim size en kısa yolunu. Hemen bir kontrol artı artı yaklaştıralım baba şunu. Bakın burada silgi resmi var bunların arasında. Normalde burada silgi aracıdır. Silginin üstüne sağ tıklayıp sihirli silgi diyorum. Neden biliyor musunuz? Çıt sildi, çıt sildi, çıt sildi, çıt sildi, çıt sildi. Buralar kaldı. Oraları da silelim. Ufak ayrıntılar güzel. Gerçi beyaz kağıt açacağımız için çok fark etmez de ben pıt pıt adamım. Neyse baba bunu da yaptınız mı? Arka planı hemen çıt çıt iki dakikada siliverdik anasını satayım. Bunu dosya, Farklı kaydet nerede? Farklı kaydet. Bunu da yine ben ekran kaydı, ekran görüntülerinin içine açacağım. Nerede o? Bakalım hemen. Bulamadım ha burada. Ekran videolarının içine JPEG, JPEG, J P G, J P G, J P E. Kaydet diyorum baba. Maksimum her şey, her şeyimiz en iyisinden olsun. Baba kaydettin mi? Kaydettim. Çıkıyor sonra baba buradan. Bakalım ekran videolarının içine gelmiş mi? Bak imza diye gelmiş hemen baba. Ee, bu Word'da açıktı. Bunu şöyle küçülteyim bak baba. Ya da büyük kalsın. Ne yapıyoruz baba? Şu imzayı sağ tık kopyala. Word'ün içine gir. Şuraya bir yere yapıştır geç anasını satayım. Yapıştır mı dedik? Ama ne yapacak? Öküz gibi gelmiştir şimdi buraya. Bunu tıkladıktan sonra metni kaydır. Metnin önüne diyorsun. Önüne dedikten sonra bunu küçültüyorum baba. Küçült baba, küçült. Alabildiğine küçültün bunu. Ha bak şurada şey kalmış. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Bunu böyle buraya atacağız baba da. Babalar ya şeyi yanlış yapmışız biz. Allah kahretsin. Bak hemen düzelteceğim şimdi onu. İmza burada diye. İmzayı Photoshop'un içine atıyoruz. Photoshop'un içine attıktan sonra beyler kusura bakmayın bu kısmı videodan kesmeyeceğim. Bana sövmeyin. Hemen atlayıverirsiniz on saniye ya da atlamayın. İzleyin iki dakika bir şey olmaz. Bunu kırpacağız önce. Şöyle ufaltacağız. Bu adamı unutmuşum. Kahretsin ki. Bunu böyle kestik mi? Okey diyoruz acı. Ondan sonra geliyoruz yine sihirli silgi aracına. Bunu kontrol artı ile büyütüyorsun. C T R L artı tuşu yani. Kontrol C T R L bilmeyenler var maalesef. Soruyorlar. Şimdi bunu dosya farklı kaydet diyoruz. Ee, baba ne yapıyorduk biz bunu? Ekran görüntülü ekran videolarının içine atıyorduk. Bu sefer bunun adını baba yapacağım. Baba. Bunu P N G olarak kaydedeceğiz. Bir de ben JPEG yaptıydım. Nerede o? P N G. Kaydet. Evet, kaydettik bunu da. Kaydedildi mi? Çık baba buradan. Yapacağımız şey neydi? Ekran videolarının içine geliyorduk. Neydi? Babayı. Babayı alıyoruz. Aldık mı babayı? Aldık babayı. Giriyoruz bunun içine. Ne yapıyorduk? Herhangi bir yere shooting'en yapıştırıyorduk. Sonra bunu metnin önüne. Gördüğünüz gibi P N G olduğu için e, arka planı hiç yok. Sonra baba bunu ufalt ufalt ufalt. Bunu buraya ekle. Hafif de böyle yan çeviriver böyle sanki gerçek hayatta atılmış gibi. Al sana baba imza. P D F'e imza ekledik mi? Bak eklendi. Sonra ne yapıyorsun baba? Bunu kaydet diyorsun. Kaydettin mi? Kaydedildi. Bakalım şimdi dilekçe örneğimiz kaydedildi. Kaydedilmiş arkadaşlar. Şimdi bu ikisinin ismi aynı ya. Bunun adını değiştireceğim ben. E, dilekçe örneği bir olsun.
Dilekçe örneği on bir yapacağım hatta. Bunu kaydettik mi baba? Şimdi Google'a tekrar giriyoruz baba. Buraya yazıyorsun ki eee, Word P D F'e çevirme bu sefer. Word P D F çevirme. Girdik mi baba yine I love P D F'ten. Buraya sürükle bırak yapacağız baba. Dilekçe örneği on bire attık. P D F'e dönüştür dedik baba. İndir diyoruz P D F'i, indirecek. Bak şimdi baba ne oldu? P D F'e imza ekledik. Öyle kırtasiyeye gidip para harcamaya, ona buna para kaptırmaya gerek yok. Ne yapacaksın? İzleyeceksin Yasin babayı. Göreceksin işini. Aa bak yakınlaştırıyor. Bak bak imzaya bak. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Çıldıracağım ya. Al sana imza birader. P D F'e imza böyle eklenir. Hayır duanızı alırım gençler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.